Riskli gebelik, doğum yapacak kişinin gerek hamilelik öncesi gerekse hamilelik sırasında çeşitli sağlık sorunları geliştirmesi durumunda ortaya çıkar. Peki gebelikte risk faktörü oluşturan durumlar neler?
Gebelik süreci hayatımızın en güzel yolculukları. Ancak bazı durumlarda özel ilgi, özel takip ve daha yakın bir ilgi bekliyor. İşte bu dönemlerde riskli gebelik kavramı bizim için çok önemli. Çünkü bazı anne adayları normalden biraz daha fazla risk içeriyor. İleri yaş, çoğul gebelikler, tüp bebek tedavisiyle elde edilen gebelikler buna örnek verilebilir. Riskli gebelik sürecinde tedavi ve takip sıklığı arttırılıyor, kontroller ve doğum yapılacak hastaneler buna göre seçiliyor. Riskli gebelik bizim için çok önemli bir antite.
Yaş ilerledikçe ortaya çıkan hastalıklarla birlikte ileri yaş gebeliklerinde risk faktörleri de artmaktadır.
Bizim için gebelik sürecinde en çok risk yaratan durumların başında şeker hastalığı, diyabet ve bunun yanında tansiyon geliyor. İleri yaş gebeliklerde bunların riski artıyor. Maalesef otuz beş yaşın üstüne çıktığımızda gebelikte tansiyon çıkma sıklığı çok çok daha yüksek. Ve gebelikte kilo alımına katkı sağlayan diğer bir konuda gebelik şekeri. Gebelik şekeri birçok risk faktörünü ve birçok kötü sonucu barındırıyor. Ve metabolik sendrom denen durumda şeker ve tansiyon aynı anda bir kişide çok kötü sonuçlara sebep olabiliyor.
Çoğul gebelikler yüksek risk faktörleri taşıyan gebelikler olarak kabul edilir.
Aslına bakarsak tekil gebeliklerde de riskli gebelik kavramı var. Ama aynı şekilde çoğul gebelik olduğu zaman annenin şekeri, tansiyonu, guatr yanında içerideki iki bebeğin yüklediği ilave riskler de olmakta. Bunların en başında iki bebeğin birbiriyle olan ilişkisi. Birbirinden kan çalma diye halk arasında tabir edilen bir durum gerçekten gebelikte çok büyük sıkıntılar yaratabilmekte. Ayrıca istatistik olarak biliyoruz ki çoğul gebeliklerde tansiyon, şeker gibi metabolik sıkıntılar da bir miktar daha yüksek. Bunun yanında gebelikteki bebek sayısı iki yüz, üç yüz, dört yüz gibi yükseldikçe doğumun haftası daha öne gelmekte. Yani çoğul gebelikler doğal olarak prematüre yani erken doğumla sonuçlanmakta. O yüzden her çoğul gebelik bir riskli gebeliktir aslında.